Temsilcimiz Fenerbahçe UEFA Avrupa Ligi'nin 4. haftasında Viktoria Plzen'e konuk olacak. Teknik direktör Domenico Tedesco kritik maçta sahaya süreceği kadroyu netleştirmeye başladı.
Temsilcimiz Fenerbahçe UEFA Avrupa Ligi'nin 4. haftasında Viktoria Plzen'e konuk olacak. Beşiktaş deplasmanında alınan 3-2'lik galibiyetin moraliyle Çekya'ya gidecek olan Sarı Lacivertli ekip hazırlıklarını Samandıra Can Bartu tesislerinde sürdürüyor. Bu süreçte teknik direktör Domenico Tedesco da zorlu deplasmanda sahaya süreceği 11'i netleştirmeye başladı. Fenerbahçe'nin kalesini Ederson koruyacak. Savunmanın sağında Nelson Semedo, solunda ise Archie Brown görev alacak. Stoper hattında ise Milan Skriniar ve Jayden Oosterwolde Tedesco'nun ilk tercihi olacak. Orta sahada İsmail Yüksek ve Edson Alvarez ikilisinin forma giymesi beklenirken 10 numarada Marco Asensio görev alacak. Sağ kanatta Oğuz Aydın'ı antrenmanlarda deneyen Tedesco, sol kanatta ise Kerem Aktürkoğlu'na şans verecek. İleri uçta ise Anderson Talisca'nın forma giymesi bekleniyor.
Ve Fenerbahçe ile devam ediyoruz Fotomaç gazetesinde. Dersimiz Plzen. Derbi galibiyetini unutan Fenerbahçe Plzen maçına odaklandı. Domenico Tedesco öğrencilerine rakibin artılarını eksiklerini tek tek anlatıyor demiş. Ayrımcılığı bırakan Tedesco tepeden bakmadı, takımdaki birlikteliği sağladı. İşin sırrı sevgi manşetini atmış Fotomaç gazetesi. İtalyan teknik adam oyuncularıyla ilişkisini sevgi üzerine kurdu. Birebir görüşerek dertlerini dinledi, neler istediğini anlattı. Öğrencilerini anladı ve yol gösterici oldu. Futbolcular da hocalarına inandı, ardından başarılı sonuçlar geldi. 9 isim <clears throat> derbiyi tattı başlığıyla devam ediyoruz. Fenerbahçe'de <clears throat> çok özür dilerim. Yaz transfer döneminde kadroya katılan 10 isimden 9'u derbi atmosferini yaşadı. Bir tek kaleci Tarık Çetin forma şansı bulamadı demiş Fotomaç gazetesi. Fanatik gazetesinin Fenerbahçe sayfasıyla devam ediyoruz. Evet, Jhon Duran'ın açıklamalarına yer vermiş Fanatik gazetesi de bu gol çok önemliydi demiş. Gel bakalım Plzen başlığı atılmış Fanatik gazetesinde. Evet, Fenerbahçe'de yarın Viktoria Plzen deplasmanına konuk olacak. Gel bakalım Plzen başlığıyla devam ediyoruz. Fenerbahçe Ekim ayını harika geçirdi. Kasım'a Beşiktaş derbisi zaferiyle başladı. Formunun zirvesine çıkan Sarı Lacivertliler şimdi gözünü Viktoria Plzen maçına çevirdi. Yarınki zorlu deplasmanda Domenico Tedesco'nun kadroda ufak değişimler yapması muhtemel demiş Fanatik gazetesi.
Merhaba sevgili dostlar. Türkiye Süper Lig Haberleri kanalına hoş geldiniz. Fenerbahçe haberlerimize ve Nihat Kahveci'nin Fenerbahçe'nin UEFA Avrupa Ligi'ndeki rakibi Viktoria Plzen maçı yorumlarına geçmeden önce sizlere her videomuz öncesi yaptığımız gibi bir soru sormak istiyorum. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Fenerbahçe'yi ilk ziyaret ettiği tarih hangisidir? A 1910, B 1915, C 1918, D 1923. Cevaplarınızı yorumlar kısmında bizlerle paylaşabilirsiniz. Fenerbahçe UEFA Avrupa Ligi'nin 4. maçında Viktoria Plzen'le karşılaşacak. Dinamo Zagreb'e 3-1 yenilen Sarı Lacivertler daha sonra Nice'i 2-1 ve Stuttgart'ı da 1-0 yenerek 6 puanla 14. sıraya yerleşti. Sırada ise Çekya temsilcisi Viktoria Plzen var. Bu maçın hakemi de açıklandı. Fenerbahçe'nin bu deplasman maçını Hollandalı hakem Allard Lindhout yönetecek. Plzen Fenerbahçe maçı Türkiye saatiyle Perşembe günü 23'te başlayacak ve TRT1'den naklen yayınlanacak. UEFA Avrupa Ligi puan durumunu da videonun sonunda sizlerle paylaşacağım. Fenerbahçe'de bu maçın hazırlıkları da hız kesmeden devam ediyor. Bugün yapılan antrenman ısınma, koordinasyon ve çabukluk çalışmalarıyla başladı. Taktiksel ve bireysel antrenmanlarla sona erdi. Antrenman sonunda yapılan çift kale maçı Anderson Talisca'nın takımı kazandı. Fenerbahçe, Viktoria Plzen maçı hazırlıklarını yarın yapacağı antrenmanla tamamlayacak ve Plzen'e doğru yola çıkacak. Nihat Kahveci de katıldığı bir programda Fenerbahçe'ye ve Domenico Tedesco'ya övgüler yağdırdı. Kahveci şu ifadeleri kullandı. Öncelikle taraftarlara bir soru sorayım. Domenico Tedesco rakipler ve hakemler hakkında hiçbir açıklama yapmıyor. Peki Orkun'un kırmızı kart gördüğü gibi Torreira Fenerbahçe Galatasaray maçında bir hareket yapsa, kırmızı kart görmese ve Galatasaray yense, puan farkı da 12 olsa Tedesco yine hakemler hakkında konuşmasa Fenerbahçe taraftarı ne der çok merak ediyorum. Deplasmanda Viktoria Plzen maçında Fenerbahçe'ye de başarılar diliyorum. UEFA Avrupa Ligi'nde oynadığı Nice ve Stuttgart maçında oynanan futbolla bize Plzen maçında da ne oynayacağını gösteren bir Fenerbahçe var. Eskiden bu yoktu. Bu maçı Fenerbahçe'nin rahat kazanacağını düşünüyorum. Rıdvan Dilmen gibi Marco Asensio'ya da övgüler yağdıran Kahveci, derbide Asensio attığı golde klasını gösterdi. Asensio cepheden kaleyi gördüğünde hiçbir kaleci kımıldayamaz zaten ifadelerini kullandı. Bu arada Fenerbahçe Viktoria Plzen maçından sonra hafta sonu oynanacak Kayserispor maçını Chobani Stadyumunda oynayacak ve bir milli araya daha girecek. Kaleci Ederson Fenerbahçe'ye geldiğinde sakatlığından dolayı milli takıma çağrılmazken bazı medya organları tarafından düşüşte olduğu için Fenerbahçe'ye geldi. Milli takıma bile çağrılmıyor artık yorumları yapılmıştı. Ancak sakatlığını atlattıktan sonra Brezilya milli takım antrenörü Carlo Ancelotti başarılı file bekçiyi 15 ve 18 Kasım'da oynanacak Senegal ve Tunus maçları için milli takıma davet etti.
Jhon Duran'ın muhteşem dönüşü hakkında da sizlere birkaç haberden bahsetmek istiyorum. Başkan Saadettin Saran'ın İspanyolcası iyi olması dolayısıyla da Duran'la özel olarak ilgileniyor. Duran Benfica maçında sakatlık yaşamasının ardından Fenerbahçe'de bir başkan değişimi de yaşandı. Jhon Duran'a sözleşmesinin haricinde de verilmiş olan sözler vardı. Konuyla ilgili Saadettin Bey ile özel olarak görüşen Duran'a Saadettin Saran sana ne söz verdiyse tutulacak, hiç merak etme, sen iyileşmene bak dediği ve oyuncunun ev sorununu ve İstanbul'da ailesiyle yaşama düzeni sorunlarını çözdü. Bu yüzden Duran bütün röportajlarında önce Saadettin Bey'e teşekkür ediyor. Ben Başkan Saadettin Saran'ın oyunculara bu denli dokunmasını çok önemli buluyorum. Fenerbahçe'de her ne kadar Domenico Tedesco rakipleri takip etmiyorum dese de tüm hesaplar 1 Aralık için yapılıyor. Galatasaray'la Chobani Stadyumunda oynanacak İstanbul derbisi için şimdiden hazırlanan Tedesco, milli arada Galatasaray maçlarından topladığı tüm verileri takıma anlatacak. Bu hafta oynanan Trabzonspor maçına bir antrenörünü gönderen Alman teknik adam bu maçın videolu analizlerini de oyuncularına ezberletecek. Çünkü Galatasaray'ı kendi evimizde yenemezsek liderlik hedefinden bir süre uzaklaşacağız. Bu fırsatı kaçırmak istemeyen Tedesco ve ekibinin oyun sisteminin meyvelerini almaya başladığını da söyleyelim. Her fırsatta derbilerin heyecanından bahseden ve Türkiye'ye gelme sebebinin bu derbi heyecanı olduğunu söyleyen başarılı teknik adam, oyuncularına da şampiyonluğun derbi maçlarından geçtiğinde her fırsatta dile getiriyor. Bu arada Tedesco 5 dil biliyor. 6. dil olarak da Türkçe öğrenmeye başladığını da söyleyelim. Tedesco'nun bildiği diller arasında Almanca, İtalyanca, Fransızca, İspanyolca ve İngilizce bulunuyor. Fenerbahçe'nin de içinde bulunduğu UEFA Avrupa Ligi gruplarındaki puan durumu şöyle. 1. Midtjylland, 2. Braga ve 3. Lyon 9'ar puanda bulunuyorlar. 7 puanlı 4 takım bulunuyor. 4. Dinamo Zagreb, 5. Viktoria Plzen, 6. Freiburg ve 7. Ferencvaros. 6 puanlı 8 takım bulunuyor. 8. Brann, 9. Celta Vigo, 10. Aston Villa, 11. Lille, 12. Go Ahead, 13. Young Boys, 14. Fenerbahçe ve 15. Porto'nun 6'şer puanı bulunuyor. 16. Real Betis'in 5 puanı bulunuyor. 17. Nottingham Forest, 18. Bologna, 19. Genk, 20. PAOK, 21. Celtic'in ise 4 puanı bulunuyor. 3 puanlı 8 takım bulunuyor. 22 Panathinaikos, 23 Roma, 24 Basel, 25 Feyenoord, 26 Ludogorets, 27 Sturm Graz, 28 Steaua Bükreş ve 29. Stuttgart'ın 3'er puanı bulunuyor. 1 puanlı 3 takım var. Kızıl Yıldız, Malmö ve Maccabi Tel Aviv. UEFA Avrupa Ligi gruplarında 4 takımın ise 0 puanı bulunuyor. Nice, Salzburg, Utrecht ve Rangers.